Dalı her dinde barışı simgeliyor. Masumiyeti, barışı. Tuncel Kurtiz'in ruhu şad olsun. Zeytine dair şiirini dinlemenizi tavsiye ederim. Kırlangıç çıkacak şimdi şuradan. Hadi bakalım. Ey ağalar, paşalar. Gelin bakalım yapalım toplantımızı. Şimdi düşmanlara biraz ok atayım. Korksunlar, gelmesinler. Düşmanlar. Şuradan biraz ok talimi yapayım. Evet. Şöyle şuraya koyayım bunu. Kalenin burcuna çıktım. Neyle karşılaştım? Bakın mızraklar, mum şamdan, şarap fıçıları artık ya da barut fıçısı da olabilir. Bakayım, komutana demiştim içini doldurun diye ama iyicene o da doldurmuş, şey yapmış. Bakın burada şamdanlar yanıyor. Efendim burada odunumuzu kırıyoruz. Burada bakın kalkanımız, kılıcımız, efendime söyleyeyim miğferlerimiz, efendim mızraklarımız, kargılarımız, baltamız, efendim okumuz. Birazdan düşmana bununla saldıracağım. Atacağız. Efendim burada yine şamdanımız. Buradan da gözleyeceğiz. Yani bu kadar kolay, zor değil. Buradan da bakacağız. Düşman geliyor mu, gidiyor mu? Ruslar saldırıyor mu? Ne oluyor? Buradan takip edeceğiz. Burada diğer burçlardaki askerlerle haberleşeceğiz. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet. Kuşlar da oldukça doğal. Şimdi aşağıda biraz ok talimi yapacağım. At bineceğim. Ondan sonra tabii hazırlıklı olmamız lazım her şeye. Güzel. Çok güzel bir ortam. Şimdi bir aşağıya bakın. Bunlar kumru yuvaları. Değil mi? Ne kadar güzel örmüşler. Şu güzelliğe bakın. Evet. Bakın yuvanın girişini nereye yapmış? Evet. Bakın burada da varmış. Zamanında o iptal olmuş. Artık herhalde yavrularını büyüttü gitti. Evet. Ana kalemiz de şu yukarıda. Güzel. Çok iyi. Şurada baltamız var.
Biraz odun kırayım da. Şimdi önümüz kış. Lazım olacak. Şöyle şu teknoloji aletini şuraya bir yere koyabilirsem biraz odun kıracağım. Bakayım. Evet. Buraya değil de şurada bir yere koyayım. Şurada bir yere koyayım. Biraz odun kırayım. Şu miğferlerime yaslayayım bunu. Evet, şöyle yapayım. Olmasa. Evet. Ya hak. Bismillah. Evet. Oo. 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 Evet, yeterince kırayım, şimdi bırakayım bunu. Tamam.